Evet, bugün güzel bir yeşil kabak yemeği yapalım. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi iki tane yeşil kabak, haşlanmış nohut, şöyle bir yüz gram kadar kıyma, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz kıymayı, daha az da olabilir. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası, bir tane domates, bunu rendeleyeceğim. Bir tane kuru soğan, bunu da küçük küçük doğrayacağız. Şimdi başlayalım yemeğimizi yapmaya. Soğanımızı ince ince doğruyoruz. Küçük, böyle. Evet. Çok güzel, lezzetli. Hemen ne yemek yapayım diye düşünürseniz şöyle bereketli de bir yemek olacak. Hmm, buraya şey pirinç veya bulgur atacağız iki kaşık kadar içine. Şimdi buraya malzemeleri eklemeyi unutmuşum ama onu da koyarız hemen. Şimdi soğanımızı doğradık. Tencereye sıvı yağımızı koyuyorum. Şöyle üç bölü bir diye sıvı yağ koyduk. Bir çay bardağının üç bölü biri. Soğanımızı da koyalım. Evet, ocağımızın altını yakalım. Kavrulurken, şimdi kabaklar çok yeşil olduğu için, taze, çok körpe olduğu için kabuklarını soymayacağım ben. Ama bu biraz sararmış kabak falan olursa eğer, onu şöyle kazıtarak şu şekil soyabilirsiniz tabi. Şimdi bunları küp küp yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi böyle doğrayacağım. Şöyle küp küp, gördüğünüz gibi şu kadar. Çok büyük değil, çok küçük değil. Erimesin, çok küçük olursa erir, güzel olmaz. Şimdi şöyle soğan kavrulurken kabağı doğrayalım. Bunun miktarı istediğiniz kadar küçültüp büyütebilirsiniz. Artırıp çoğaltabilirsiniz yani. Şimdi dibini de alalım. Şöyle. Şöyle doğrayabiliriz. Şöyle. Şimdi kabaklarımızı doğrayalım, bitirelim. Hemen domatesimizi rendeleyelim. Şöyle de yapalım. Çok ses çıktı. Cam olduğu için kesme tahtamız. Şöyle. Şimdi domatesi rendelemeye geçelim. Hazırlığımızı bitirelim. Şöyle. Bir tarafıyla rendene.
İyice kabuklarını falan alalım. Tamamen rendeleyelim. İşte bu. Evet. Soğanımız da kavruldu. Kıymamızı atalım. Soğan kavrulurken yarı kavrulma oldu. Şu kadar bir kıymayı atıyorum içine hemen. Soğan da kavrulsun beraber. Kıymayla beraber. Söylediğim gibi kıymayı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Yani iki yemek kaşığı kıyma da yeter. Hiç sorun olmaz. Daha çok da koyabilirsiniz. Evet, domatesimizi de rendeledik. Bir domates ben yeterli diye düşünüyorum. Çünkü biraz da salça koyacağımız için. Bakın gayet güzel. Bu domates buna yeterli olur. Kıymamızı kavrula-, kavuralım. Evet. Kıymayı iyi kavuralım. Tamamen güzel böyle et kokusu çıksın ki yemek güzel olsun. Lezzetli olsun. Malzemeleri şöyle yaklaştıralım. Bunları da bir tabağa alalım. Yemeğe koymamız kolay olsun. Tencereye koymamız. Heh. Buradan en az üç dört kişilik bir yemek çıkar. Yani. Evet, salçayı şöyle alalım. Nohutu en son üstüne ekleyeceğiz. Şimdi şöyle kamerayı ben yaklaştırayım. Yemeğin içine görelim. Evet, bakın kıyma gayet güzel kavruldu. Şimdi domatesini Şimdi domatesimiz kavruluyor. Domates kavrulurken böyle görünsün diye koyuyorum. Salçamızı da koyalım. Şöyle. Beraber ikisi iyice rengi çıksın, pişsin şöyle. Gördüğünüz gibi çok lezzetli, kolay, normal bir tencere yemeği bu.
Biliyorsunuz kabak lifli bir sebze olduğu için çok da sağlıklı üstelik. Ama bunu bir öğünlük yapın. Böyle bir ısıtıp ısıtıp yenmez yani. Güzel olmaz. Hani bir iki öğün yerim sonra ısıtırız tekrar yenir filan diye çok yapmayın. Öyle güzel olmaz yani, ben öyle düşünüyorum. İşte bu. Tamam. Bence şimdi bunun kabağını koyalım. Gayet güzel oldu. İki yemek kaşığı pirinç yıkayıp, kırık pirinç de olur, bütün pirinç olur. Bulgur olur iki yemek kaşığı, hiç sorun değil. Gayet güzel oluyor. Evet. Evet, yemeğimizi şöyle bir karıştıralım. Altını açayım. Karıştıralım. Çok güzel oldu. Şimdi suyunu dökelim. Şöyle bir su bardağı kadar. Büyük bardak. Biraz daha ister. Şöyle şu kadar koyduk. Şöyle şu kadar bir su koyuyorum. Tuzunu atalım. Tuzunu da koyalım. Önceden normal. Hı. Şu kadar da bir yemeğin tuzunu koyduk mu? Tamam. Üzerine de haşlanmış nohutları koyuyoruz. Şöyle. Heh. Tamamdır. Kaynadığı zaman altını kısacağız. Bu kadar. Evet, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Harika, lezzetli bir yemek olduğuna eminim yani. Hanımlar, beyler. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle üstüne de dereotumuzu koyalım.
Nane de çok yakışır. Taze naneniz varsa nane de çok güzel olur. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.